Haber kanalından herkese merhaba. Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Al Sani, Katar ve Türkiye'nin Afganistan'ın başkenti Kabil'deki Uluslararası Hamid Karzai Havalimanı'nda teknik çalışmalar yürüttüğünü ve havalimanının güvenliğinin sağlanmasına ilişkin görüşmelerin devam ettiğini söyledi. Dışişleri Bakanı Al Sani, Afganistan'daki gelişmeleri ele almak üzere başkent Doha'da İspanya Dışişleri Bakanı Jose Manuel Albares ile yaptığı görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Afganlar ve Taliban hükümeti ile diyalog çağrısında bulunan Al-Sani, Afganistan'ın dışlanmasının ve ilişkileri kesmenin çözüm olmadığını belirtti. Al-Sani, Afganistan'ın içinde bulunduğu durumdan tek çıkış yolunun diyalog olduğunu vurgulayarak bizim tavrımız Taliban'ın iktidarı ele geçirmesi nedeniyle Afganistan'ı dışlamamak ve ilişkileri kesmemek yönünde ifadelerini kullandı. Katar ve Türkiye'nin Kabil'deki Uluslararası Hamid Karzai Havalimanı'nda teknik çalışmalar yürüttüğünün bilgisini veren Al-Sani, havalimanının güvenliğinin sağlanmasına ilişkin görüşmelerin ise devam ettiğini duyurdu. İspanyol mevkidaşıyla Afganistan'daki gelişmeleri değerlendirdiklerinin bilgisini veren Al-Sani, bunun yanında ikili ilişkilerin ve bölgesel gelişmelerin de ele alındığını kaydetti. Ne olmuştu peki? Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı, A B D'nin son askeri birliklerini otuz bir Ağustos'ta ülkeden çekmesiyle Taliban'ın kontrolüne geçmişti. Taliban'ın havalimanını devralmasından sonra bir Eylül'de Katar Hava Yolları'na ait bir uçak buranın yeniden faaliyete girmesi için inceleme yapacak teknik ekibi Kabil'e getirmişti. Daha sonra dört ve altı Eylül tarihlerinde Katar'dan insani yardım ve tıbbi malzeme taşıyan iki uçak Kabil'e inmişti. Afganistan'ı dünyaya bağlayan Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın yeniden faaliyete geçmesini, geçmesini isteyen Taliban, Türkiye ve Katar ile konuyu görüşüyor. A B D, Avrupa ülkeleri ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası toplum Kabil Havalimanı'nın bir an önce devreye girmesini istiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arada e, aksamalar olabiliyor. Bunun için özür diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.